The Platform filmi kapitalist sistemini en güzel işleyen filmlerden biridir. Filmdeki platform her gün yiyeceklerle dolu bir şekilde en üst kattan en alt kata doğru iner. Bu platform hem hapishanedeki sınıf farklılığını hem de toplumdaki gelir dağılımındaki adaletsizliği simgeler. Platformdaki yiyeceklerin herkese yetecek kadar çok olduğu halde üst kattakilerin alt kattakileri düşünmemesi sebebiyle bu adaletsizlik devam eder. Bu sistemi yönetenlerin acımasızca ve insanları aç bırakmaya yönelik bir politika izlediklerini sanıyor olsak da filmin sonlarına doğru böyle olmadığını anlıyoruz. Yemekler tüm herkese yetecek kadar yapılıyor, titizlikle hazırlanıp özenle platforma getiriliyordu. Bir sahnede şefin gördüğü tek bir kıl tanesine bile aşırı yükseldiğini ve buna dikkat ettiğini görüyoruz. Yani aslında platformu yöneten insanların sistemin böyle işlediğinden bile haberleri yok. Filmdeki bu durum kapitalist sistemindeki devlet büyüklerine olan bir göndermedir. Görevlerini harika yapıyor olabilirler ancak halka inmeden yaptıklarının nasıl bir sonuç yarattığını anlayamazlar.